Merhaba arkadaşlar, Çembersel Hareket şampiyon testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuz, bir ucu O noktasına bağlı L uzunluğundaki bir ipin ucuna M kütleli cisim bağlanarak şekildeki düzeyden serbest bırakılıyor. Buradaki cisim serbest bırakılmış. O bir noktasında sayfa düzlemine dik çivi çakılmıştır. Burada bir çivi varmış. Ve çivinin merkez olmak üzere cismin R yarıçaplı bir daire çizebilmesi için L eksi R bölü L oranı en az kaç olmalıdır diyor. Yani çiviye takılıp cismimizin olması gerekiyor. Buraya gelmesi gerekiyor ve burada bir ip gerilmesi vardır. Aşağı doğru bir M G ağırlığım vardır. Şimdi T ip artı M G'nin ne olması gerekiyor? Merkezci kuvvete eşit olması gerekiyor. Belli bir hızla gelecek sonuç. Şimdi en az olması dediği için buradaki ipin ne olması gerek? Sıfır olması gerekiyor. Yani M G'mizin bizim merkezci kuvvete M V kare bölü R'ye eşit olması gerek. M'ler gidiyor zaten. V kare değerimiz G çarpı R geliyor. Ve G yerine de on almamızı istiyor. on R olarak gelecek. Bundan sonrasında ise en azı buluyoruz ya biz. E, sonuçta burada bir e, ben yer kabul edersem kaybedilen potansiyel enerji M G çarpı L kadardır. Neye dönüşmüş? Burada bir e, potansiyele dönüşmüştür. M çarpı G çarpı iki R'lik bir yüksekliğe ulaşmış. Artı bir de ne? Kinetik enerji bir bölü iki M çarpı V kare. Yani V kare yerine de on R yazabiliyorum ben. Şimdi M'ler hepsinde ortak olduğu için gitti. G yerine de on yazarsam on L eşittir yirmi R artı beş R olarak gelecek. Yani L değerimiz bizim buçuk R olarak gelir. Şimdi şu bölgede baktığımız zaman L yerine iki buçuk R eksi R bölü iki buçuk R yazdığım zaman ne geliyor? bir buçuk R bölü iki buçuk R. Yani bu da üç bölü beş yapar. Cevabımız nedir? C seçeneğidir. Şimdi sorumuz X ve Y otomobilleri sürtünmesi önemsiz eğimli bir virajda e, şekildeki gibi V ve üç V çizgisel hızlarıyla kaymadan dönmektedir diyor. Buna göre X otomobilinin yörünge yarıçapı kaç R olur diyor. Şimdi ikisi de dönüyor. Bunların e, yarıçapları mesela X kadarlık bir dönecek. Bu da ne olacaktır? E, zaten bununki de X artı R olarak gelecektir. Burada bizim maksimum hızımızı kök içerisinde tanjant alfa G çarpı R'den buluyoruz. Yani V kare eşittir. Bu tarafta e, karesini alırsak tanjant alfa G çarpı R'den buluyoruz. X için ben denklemi yazdığım zaman şimdi V kare eşittir tanjant alfamız, zaten buradaki alfa açısı ikisi aynıdır. G çarpı R, e, X kadarlık bir uzaklıktadır. Diğerinde üç V'nin karesi yani dokuz V kare eşittir tanjant alfa G çarpı nedir bu da? X artı R'dir arkadaşlar. Bunları ben taraf tarafa oranlarsam V kareler gider. Tanjant alfalar ve G'ler de gitti. Yani bir bölü dokuz eşittir X bölü X artı R olur. Yani içler dışlar çarpımı yaptığımda dokuz x eşittir X artı R. Yani sekiz x eşittir R olarak gelir. Ben R'yi istiyor. Ee, X'i Yarıçapını istiyor. Yani x'i istiyor. X değerimiz de nedir? R bölü sekizdir. Yani cevabımız ne gelecek? C seçeneği olarak gelecektir. Şimdi, e, şekildeki atlı karınca sabit bir açısal hızla dönerken karınca düşeyde otuz yedi derece açı yapıyormuş. Atlı karıncanın periyodunu soruyor. Burada mesela bir M G ağırlığım var. Şimdi burada teğet gerilmem var. Teğet gerilmemin bileşeni T çarpı nedir? E, buradaki açı otuz yedi. E, cos otuz yedi yani sıfır virgül sekiz. İçeriye doğru da T çarpı sıfır virgül altı vardır. Sin otuz yedi olur. Şimdi benim e, T çarpı sıfır virgül sekizim neye eşit olacaktır? Aşağı doğru M G ağırlığıma eşit olacak. Peki T çarpı sıfır virgül altı değerim neye eşit olur? Merkezci kuvvete. Yani merkezci kuvvetim nedir burada benim? M çarpı omega kare çarpı yarıçapımız. Şimdi beş ise şurası mesela üçtür. üç artı e, dört buçuk ne gelecektir? yedi buçuk olarak gelir. Yani bu da ne gelecek? M omega kare çarpı yedi buçuk. Taraf tarafa oranlıyorum. T'ler gidiyor. M'ler gidiyor. Şunlar dörde üç kalır. Burada dört bölü üç kaldı. Diğer tarafta ne kaldı? on bölü omega kare çarpı yedi buçuk olarak gelecek. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımda e, ne oluyor burada? yedi buçuk çarpı dörtten otuz eşittir. E, otuz evet. otuz omega kare. Yani omegamız ne gelecektir? bir olarak gelecektir. Şimdi omega değerimiz bizim iki pi bölü t periyodunu sorduğu için yani bir eşittir çarpı üç bölü t'den. T'miz ne gelir arkadaşlar? altı saniye gelir. Yani cevabımız nedir? A seçeneğidir. Şimdi uzun bir ip ince bir borudan geçirilerek uçlarına M bir ve M iki kütleleri e, ne yapıyormuş? Bunlara asılıyormuş. Şimdi M bir kütleli cisim şekildeki gibi konik olarak düzgün çembersel hareket yaptığında M iki kütleli cismin dengede kalıyormuş arkadaşlar. Şimdi buna göre M bir bölü M iki oranı nedir? E şimdi burada M iki G var. Burada da M iki G var. Burada ne olacak? İpteki gerilme kuvveti de M iki G olur. Şimdi buradaki bileşenim ne oluyor? O zaman yukarıya doğru bileşenim M iki G çarpı e, mesela şuradaki açı olsun. Alfa karşı böyle on iki, on altı, yirmidir zaten. Şurası da on altı santim. Ne olacaktır? E, burası elli üçtür aslında. Ya da karşı bölü hipotenüs. Burası sinüs alfa. Aşağı doğru da M bir G var. Şimdi M bir G değerim benim M iki G çarpı sinüs alfadır. Yani G'ler gidiyor zaten. Ve M bir eşittir M iki çarpı sinüs alfa karşı on altı bölü hipotenüs yirmi. Yani dörde bölersek dört bölü beş olarak gelir. M bir bölü M iki oranım ne geliyor o zaman? dört bölü beş geliyor. Yani cevabım nedir? B seçeneğidir.
Şimdi e, burada ise altı metre yarıçaplı boş silindir sabit omega açısal hızıyla dönmektedir demiş. Silindire şekildeki gibi yüz metre bölü saniye sabit hızla e, atılan mermi silindir tek bir delik açabilmesi için silindirin minimum açısal hızı kaç radyan bölü saniye olmalıdır diyor bize. Şimdi tek bir delik açıyorsa burada ilk başta bir delik açtı. Sonradan ne oluyor? Aynı delik buraya tekrar gelecek ve içerideki aldığı yolda t bölü ikilik bir zaman geçecektir. Şimdi t bölü ikilik bir zaman geçiyorsa x eşittir v çarpı t. Aldığı yol ne kadar olacak? on iki metre olacaktır. Hızım yüz çarpı t bölü iki. E şimdi buradan e, ne geliyor? T değerimiz bizim yirmi dört bölü yüz olarak gelir. Şimdi bizim e, açısal hızımızı bulmamızı istiyor bizden. Şimdi açısal hızın e, ne olması gerekiyor? Burada t bölü iki ya da e, ne olacak? üç t bölü iki ya da beş t bölü iki, yani bir e, t'lik bir süreç geçecek. Ama fakat en azı soruyor. En az olduğu için çok hızlı dönmesi gerekiyor. O da nedir? Zaten direkt t bölü iki olması gerekiyor arkadaşlar. Peki burada e, açısal hızımızı bulmamızı istiyorsa e, yirmi dört bölü on zaten periyodumuz. Şimdi baktığımız zaman omega değerimiz bizim iki pi bölü t'dir biliyoruz ki. Yani iki çarpı üç bölü e, yirmi dört bölü yüz ya da ne yapar? yüz bölü yirmi dört yapar. Şimdi buradan da sadeleştirmek zaman altıya böldüm dört kalır. Burada bir kaldı. yüz bölü dörtten açısal hızımızın gelmesi gerekiyor. yirmi beş radyan bölü saniye olarak gelecektir. E, bir kilogram kütleli cisim otuz santim uzunluğundaki ipin ucuna bağlanarak şekildeki gibi serbest bırakılıyormuş. İp en fazla on Newton gerilmeye dayanıyormuş. Yani zaten en alt noktada on Newton'dan daha fazla olacak. Olmaz. Yani herhangi bir noktada biz böyle bir şey yapalım. Buraya geldi mesela. Bu noktaya geldikten sonra arkadaşlar burada aşağı doğru ne vardır? M G ağırlığım vardır. İçeriye doğru teğet gerilmem olacak on Newton. Dışarıya doğru da burada mesela e, ben şu açıya alfa dersem bu açıya da alfa diyeceğim. Ne olacak? M G cos alfa olarak gelecektir. Şimdi e, net kuvvetim benim on eksi M G cos alfa eşittir. Nedir? Merkezci kuvveti eşittir. O da ne olacak zaten? M V kare bölü e, R'miz. Zaten yarıçapımız otuz nokta üç metre olarak alacağım. sıfır nokta üç olarak aldım. Şimdi bundan sonrasında ise e, burada mesela kaybettiğim, mesela x'lik bir yol kaybettim. E, bir enerji kaybettiğimde enerji eşitliğinden belli bir hıza ulaştım mesela burada. Bu hızı bulmam gerekiyor. Şimdi buradaki kaybettiğim enerji nedir? M çarpı G çarpı, yani G yerine de on yazıyorum. Çarpı e, nedir? Daha doğrusu şu yapalım.
M G çarpı X enerji kaybediyorum. Bölü iki M V kare olarak. Şimdi V kare değerim benim ne olacaktır? Zaten iki G X olarak gelecek. Yani G yerine de on yazdığım zaman X olarak gelecek. Şimdi sonrasında ise e, yerine yazdığımda e, burada ne geliyor zaten? Değerine bir yazdık. Burada on eksi on cos alfa eşittir. V kare bölü üç yerine de e, ne yazıyorduk? V kare yerine de yirmi x yazıyorduk. Yani bir çarpı yirmi x bölü sıfır nokta üç olarak alacağız arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, burada kosinüs alfa değerimiz e, şurası zaten x, hipotenüs üç olduğu için alfa değerimiz x bölü sıfır nokta üç olarak gelir. Yani on eksi on cos e, alfamız, daha doğrusu şuraya direkt x bölü sıfır nokta üç, yirmi x bölü sıfır nokta üçtür. Her tarafı sıfır ile çarptığım zaman ne olacaktır? üç gider zaten. Yani üç eksi on x eşittir yirmi x olarak gelir. Yani burada otuz x eşittir üç geliyor. X ne geliyor? bir bölü on geliyor. Yani sıfır nokta bir metre. O da ne yapacaktır? on santim olarak gelecektir. Yani burası on santimse toplam e, bir metre ise ne kalıyor? doksan metrelik bir yüksekliğimin olması gerekiyor ki bu noktada ip kopsun. Cevabımız nedir? E seçeneğidir. L boyundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cisim yatay bir konumunda serbest bırakılıyormuş. İp iki konumundan geçerken ipte oluşan gerilme kuvveti kaç M G olur? Şimdi burada M G var. Bileşeni alacağım. M G e, şurası mesela şu altmış derecedir. M G cos alfa olarak gelecek. Alfa açısı olur. altmış derece olduğu için e, şeyde ne olacaktır? bir bölü iki. İçeriye doğru da T gerilmem. Yani T eksi M G bölü iki eşittir F merkezciliği eşit olarak gelecek. O da nedir? M V kare bölü L, yani e, çubuğun uzunluğu, yarıçapımız. Buradan enerji eşitliğinden ne kadarlık bir şey kaybetti ona bakalım biz. Şurası otuz derece. Burası doksan. doksanın karşısı L ise otuzun karşısı L bölü iki bir yer kaybetmiştir. Yani M G çarpı L bölü ikilik bir potansiyel enerjim bir bölü iki M V kareye eşit olarak gelecektir. Ee, şimdi buradan V kare değerimiz ne geliyor? G çarpı L geliyor. Şimdi G çarpı L yazdığım zaman T eksi M G bölü iki eşittir M çarpı G çarpı L bölü L'den ne geliyor? M G geliyor. E, T değerimiz ne gelecek o zaman? üç bölü iki M G gelir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar şekildeki e, sürtünme küresel yüzey P noktasından serbest bırakılan cisim nereden geçerken yüzeyin tepkisi olur. Şimdi herhangi bir nokta belirliyorum. Bir yerden gelecek. Şimdi M G var. Şimdi içeriye doğru ne olacaktır? Herhangi bir açı. Buraya alfa diyoruz. Buraya ne diyeceğiz o zaman? M G cos alfa.
Buradan da ne olacak? Tepki, tepkinin sıfır olmasını istiyor. Yani benim merkezci kuvvetim ne olur? M G cos alfaya eşit olarak gelecek. Peki merkezci kuvvetim nedir? M V kare bölü yarıçapımız zaten dört H. Ne oluyor o zaman? M G cos alfaya eşit oluyor. E şimdi burada M'ler gittiği zaman e, V kare bölü dört H G çarpı cos alfaya eşit geldi. Peki burada mesela e, şu şekilde farklı renklerle yapalım. Biraz. Burası zaten dört H. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor? Benim e, kaybettiğim enerji bulacağım. Şurayı mesela belli bir nokta bilmiyorum ben hangi nokta olduğunu. Mesela e, burada aslında şu açı da alfadır. Alfa dediğimiz zaman şu uzaklığa ne demem gerekiyor? dört H e, cos alfa oluyor. Buraya ne kalıyor o zaman? E, dört H eksi dört H cos alfa olarak kalacaktır. Yani kaybettiğim enerji benim. M G e, nedir? dört H eksi dört H cos alfa neye dönüşecek? Burada belli bir hıza ulaşıyor ya. bir bölü iki M V kareye dönüşecek. Şimdi M'ler gidiyor zaten e, burada. Şimdi ben mesela V kare yerine ne yazabilirim? V kare yerine dört G yukarıdan mesela dört H G cos alfa yazıyorum. Şimdi tekrar yazıyorum. dört H eksi dört H cos alfa eşittir. Ee, ne yazacaktık? dört H G yani iki ile sadeleşiyor zaten. iki H G cos alfa yazıyorum. Şimdi G'ler burada da gidiyor. H cos alfa kalıyor. Yani burada ne kalacaktır? dört H eşittir. Karşıya attığımız zaman dört H cos alfaya altı H cos alfa kalır. Şimdi H'lar da gitti zaten. O zaman cos alfa ne geliyor? iki bölü üç geliyor. Şimdi biz burada e, denklemde mesela şu yüksekliği istiyor bizden. Nerede olduğunu. E, ne olacak? Yerine yazdığımız zaman e, dört H cos alfayı dört H çarpı kosinüs iki bölü üç yani sekiz bölü üçlük bir şey olur. Şimdi sekiz bölü üç iki ile üç arasında bir değerdir. Yani iki ile üç arasında ne olacak? Şu bölgede, şu arada yani L M arasında bir yerde geçerken tepki kuvvetimiz sıfır. Yani cevabımız nedir? C seçeneğidir. Evet, dokuzuncu soruda ise şimdi omegamız neymiş? dört radyan bölü saniyeymiş. Açısal hızla döndürülürken sürtünmesi önemsiz yatay tablo üzerindeki dokuz kilogram e, kütleli cisim şekildeki gibi bağlanmıştır diyor. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton olur? Şimdi burada T var, burada da T var. T'nin bu bileşenini alacağım. İki bileşen ayıracağız. Çünkü şu ip gerilmesine geçmem gerekiyor. Makaranın diğer tarafındaki.
Şimdi şurası otuz yedidir. T çarpı cos otuz yedi sıfır sekiz. Yani sıfır sekiz T olacak. Ve makaranın bu tarafında yani şuradaki ip gerilme kuvveti ne olur? X toplamı bir artı T artı eksi T'den bir nokta sekiz T olur. Ve içeriye doğru olan ip gerilme kuvveti benim merkezci kuvvetimdir. Şimdi, e, burada mesela merkezci kuvveti bulmak istersek nokta sekiz T eşittir. Merkezci kuvvetim neydi? M omega kare çarpı D. Şimdi M kütlem ne kadar? dokuz çarpı omegamız ne kadar? dört. dördün karesi çarpı yarıçapımız ne? on. Şimdi burada arkadaşlar iki taraflı onla çarparsak şuralar gidiyor. Burada bir tane on. Ne gelecek? iki gelecek. Bunların da şurada dörtte dört var. dörtte dört yazalım. iki kalacak. dört çarpı iki. Hani T'miz ne geliyor burada? sekiz yüz Newton olarak gelecek. Bize de gerilme kuvvetinin cevabımız nedir? D seçeneği.